Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle dönerek ötelenme hareketi 2 videosuyla beraberiz. Bu videomuzda neleri işleyeceğiz biz? Dönme ve dönerek ötelenme hareketi yapan cismin kinetik enerjisinin bağlı olduğu değişkenler, açısal momentum ve çizgisel momentum arasındaki ilişkiden bahsedeceğiz. Birinci maddemizde bakın kütlesi M olan bir kutumuz var. M kütleli bir cisim yatay düzlemde V hızı ile hareket ettiğinde bu cisim yatay düzlemde bir ötelenme hareketi yapar. Peki bu ötelenme hareketinden dolayı sahip olduğu bir kinetik enerji vardır. Bu kinetik enerji EK ile gösterilir ya da biz direkt şöyle yazabiliriz arkadaşlar. Ötelenme kinetik enerjisi, yani öteleme kinetik enerjisi, bunun büyüklüğü ise 1 bölü 2 m çarpı v karedir. İkinci maddemizde bakın bir katı cisim O noktası etrafında W sürati ile dönmeye başlarsa dönen bu cismin üzerindeki tüm noktalar dönme eksenine göre bir eylemsizlik momentine sahiptir. Bu durumda cismin sahip olduğu dönme kinetik enerjisi yine E ile gösterilir. Bakın dönme kinetik enerjisi E dönme kime eşittir? 1 bölü 2 I çarpı açısal hızın karesidir. Peki buradaki eylemsizlik momentini anlatmıştık arkadaşlar. Dönen cismin üzerindeki tüm noktaların toplamının oluşturduğu eylemsizlik momenti büyük I ile gösterilir. Bu da M çarpı R karedir. Eylemsizlik momenti cismin kütlesine bağlıdır, yarıçapına bağlıdır, bir de cismin geometrik şekline bağlıdır. Demek ki dönme kinetik enerjisi, bakın dönme kinetik enerjisi eylemsizlik momenti ile doğru orantılıdır. Dönme kinetik enerjisi yine cismin açısal sürati ile doğru orantılıdır. Üçüncü maddemizde dönerek ötelenme hareketi yapan, bunun bir diğer adı neydi? Yuvarlanma hareketi yapan bir cismin öteleme hareketinden dolayı ötelenme kinetik enerjisi, dönme hareketinden dolayı da dönme kinetik enerjisine sahiptir. Demek ki bizim burada bir bisiklet tekerleği ya da araba tekerleği yuvarlanma hareketi yaparak ya da ötelenme artı dönme hareketi yaparak buradaki bir K noktasından buradaki bir L noktasına gelmişse Bu cismin sahip olduğu toplam enerji iki tanenin toplamıdır. Birincisi dönme kinetik enerjisi ile ikincisi öteleme kinetik enerjisinin toplamıdır. Dönme kinetik enerjisinin büyüklüğü 1 bölü 2 I çarpı W'dur. Öteleme kinetik enerjisinin büyüklüğü ise 1 bölü 2 M çarpı V karedir. Bakın arkadaşlar, bu konudaki sayısal işlemler kalktı arkadaşlar. Matematiksel modellemeler verilecek fakat sayısal işlem yapmayacağız. Sadece bu formülün yorumlarından sorumluyuz biz. Dördüncü maddemizde dönerek ilerleyen hamur kesme aletinin üzerindeki noktaların hızları farklı büyüklükte olduğu için bu noktaların toplam kinetik enerjileri birbirlerine eşit değildir. Bakın bir hamur kesme aleti var. Bakın böyle güncel sorular gelebilir arkadaşlar. İşte hamur kesme aletini düşünelim. Bu hamur kesme aleti ne yapıyor? O noktası etrafında dönüyor. Mesela diyelim ki bu 2R yarıçapında olsun. Bu alet W açısal sürati ile hem dönüyor arkadaşlar hem de ilerlemeye başlıyor. Peki R yarıçaplının çizgisel hızına ben V dersem bakın bu noktanın çizgisel hızı 2V'dir. Peki bu hem ötelenme hem de dönme hareketi yaptığına göre bu ne yapsın bakın 2V hızı ile ilerlesin. Dolayısıyla orta göbeğin hızı da 2V'dir. Peki şurada bir nokta aldım. Ben buna K noktası dersem K noktasının yere göre hızı ne olur arkadaşlar? 4V'dir. Neden? Çünkü hem ötelenme hem de dönme hızı vardır. Peki buradaki bir L noktasının yere göre hızı ne olur? Bakın 2V kök 2'dir. Peki dese ki buradaki K ve L noktalarının toplam enerjileri eşit midir derse bakın buradaki toplam enerji dönme kinetik enerjisi ile ötelenme kinetik enerjilerinin toplamıdır. Peki buradaki bakın buradaki hız 4V, buradaki 2V kök 2 olduğuna göre bu hamur kesme makinası üzerindeki noktaların bakın toplam enerjileri birbirlerine eşit değildir. Şimdi gelelim 5. maddemize. Bakın bu da buna benzer bir soru. Geçmiş senelerde üniversite sınavında geldi. Sürtünmelerin önemsiz olduğu eğik düzlem üzerinde aynı yükseklikten serbest bırakılan eşit kütleli bakın bir küpümüz var, bir de küremiz var.
Peki bunların kütleleri eşitse, bakın eğik düzlemdeki açıya da biz teta dersek, birincisinde eğik düzlemin üst ucunda sahip oldukları potansiyel enerjilere bakıyoruz. Peki bunun sahip olduğu potansiyel enerji EP ile gösterilir. Küpün sahip olduğu potansiyel enerji MGH'tır. Peki kürenin sahip olduğu potansiyel enerji bu da MGH'tır. Neden? Çünkü H'lar aynı, çekim ivmesi aynı. Cisimlerin kütleleri de eşit olduğuna göre her iki cismin eğik düzlemin üst ucunda sahip olduğu potansiyel enerjileri nedir? Aynıdır. B'de bakın yatay düzleme ulaştıklarında cisimlerin hız büyüklükleri arasındaki bağıntı nedir diye soruyor. Şimdi bununla bakalım arkadaşlar. <clears throat> Kürenin sahip olduğu potansiyel enerjiler neydi bakın? Birbirlerine eşitti. Peki o halde küpün sahip olduğu potansiyel enerji MGH. Bakın buna küp diyelim. Peki bu MGH neye dönüşecek? Kinetik enerjiye dönüşecek. Peki bu küp ne yapıyor arkadaşlar? Sadece ve sadece x kadarlık bir mesafeyi ne yapıyor? Kayarak alıyor. Bakın dönme hareketi yoktur. Peki kayarak aldığına göre burada bir hızı olacaktır. O halde MGH sadece neye dönüşecek bakın? Ötelenme kinetik enerjisine dönüşecek. Yani 1 bölü 2 M çarpı V küp hızının karesi. Peki küreye baktığımız zaman kürenin de arkadaşlar bakın ilk potansiyel enerjisi aynı. Fakat küre ne yapıyor? Aşağıya doğru x kadarlık mesafeyi alırken dönerek ilerliyor bakın. Dönerek ilerlediğine göre ilk sahip olduğu potansiyel enerji iki tane enerji türüne dönüşüyor. Dönmesinden dolayı dönme kinetik enerjisi, ötelenmesinden dolayı ise ötelenme kinetik enerjisine dönüşüyor. O halde 1 bölü 2 M çarpı bakın V kürenin karesi artı bir de dönme kinetik enerjisi 1 bölü 2 I çarpı W'nun karesi. Peki şimdi buradan yorumu yapalım arkadaşlar. İlk enerjilerimiz eşit. Peki bu enerjinin tamamı ötelenmeye dönüşüyor. Ama bu enerjinin bir kısmı ötelenmeye, bir kısmı da dönmeye dönüşüyor. Peki buradan ne sonuç çıkar? Eğik düzlemin alt ucuna geldiğinde küpün hızı bakın kürenin hızından büyük olur. Niye? Çünkü enerjisinin bir kısmını küre dönmek için harcıyor, bir kısmını ise ötelenmek için harcıyor.
Şimdi gelelim C seçeneğinde cisimlerin diyor yatay düzleme ulaşma sürelerinden bahsetmiş. Peki bunların x'leri nedir? Aynıdır bakın arkadaşlar. Buradaki x'ler aynı. Demek ki bunların eğik düzlemdeki üzerindeki aldıkları yollar aynı. Peki hızı büyük olan daha kısa sürede aşağıya inmeyecek midir? Peki hızı büyük olan kimdir? Küptür. O halde küpün eğik düzlemin alt ucuna inme süresi kürenin eğik düzlemin alt ucuna inme süresinden küçük olacaktır. Şimdi gelelim arkadaşlar açısal momentum ve çizgisel momentum ilişkisine. Bakın M kütleli bir cisim doğrusal yol boyunca V hızı ile ötelenme hareketi yapmasından dolayı bir momentuma sahiptir. Tabii bir kinetik enerjisi vardı. Aynı zamanda hızından dolayı da bakın bir momentuma sahiptir. Peki sahip olduğu bu çizgisel momentum P ile gösterilir. Daha öncesinden biliyorsunuz ve vektörel bir büyüklüktür. Peki birimi nedir bakın? Kütlenin birimi kilogram, hızın birimi metre bölü saniyedir. Peki çizgisel momentum vektörel bir büyüklük olup cismin geometrik şekline bağlı değildir. Neden? Çünkü momentum sadece cismin kütlesine ve hızına bağlıdır arkadaşlar. Geometrik şekli bizim için önemsizdir. 8. maddemizde M kütleli bir cismin sahip olduğu dönüş miktarına bakın. M kütleli bir cismin sahip olduğu dönüş miktarına açısal momentum ya da dönen cisimlerde çizgisel momentumun O noktasına göre torkuna açısal momentum denir. Bakın M kütleli bir cisim var. Burada V hızı ile çembersel hareket yapıyor arkadaşlar. Çembersel hareket yapıyor. Buradaki V de nedir? Bunun çizgisel hızıdır. Peki biraz önce kütlesi ve hızı olan bütün cisimlerin bir çizgisel momentuma sahip olduğunu söylemiştik. Demek ki bu cismin çembersel yörünge üzerinde her an sahip olduğu momentumun büyüklüğü mv'dir. İşte diyor ki bakın çizgisel momentumun O noktasına göre torku. Peki tork ne demekti arkadaşlar? Tork bakın böyle gösterilir idi. Kuvvet çarpı dik uzaklıktı. Peki biz burada torku nasıl algılayacağız? Bakın torku momentumun torku diyor. Bakın momentumun torku. Yani buradaki tork nedir? Açısal momentuma eşittir diyor. Momentumun torkuna açısal momentum denir. Bakın çizgisel momentumun O'ya göre torkuna Açısal momentum denir. Ve açısal momentumda ne ile gösterilir? Büyük L ile gösterilir. Bu da nedir? Bakın yarıçap vektörü ile momentum vektörünün, dikkat edin arada ne var? Çarpı var. Yani vektörel çarpımı demek istiyor. İşte demek ki yarıçap vektörü ile çizgisel momentumun vektörel çarpımı bize açısal momentumunu verir. Peki buradaki vektörel çarpımı yapacak olursak R çarpı, bakın bizim momentumumuzun büyüklüğü mv'dir, çarpı aradaki açının sinüsüdür. Peki buraya baktığımız zaman açı kaç derece arkadaşlar? 90 derece. Peki sinüs 90 nedir? 1'dir. Peki bu durumda bizim açısal momentumumuz ne çıkıyor? R çarpı M çarpı V çıkıyor arkadaşlar. Peki bir de şuna değinelim. Bu açısal momentum nasıl bir büyüklük? Bakın vektörel bir büyüklük. SI'daki birimi nedir diye sorarsa bakın kütlenin birimi kilogram, aradaki uzaklığın birimi metredir. Bakın hızın birimi metre bölü saniye olduğuna göre kilogram metre kare bölü saniye çıkar. Şimdi gelelim 9. maddemize. Bakın burada bir sporcu var ve sporcu çekiç atma yarışması yapıyor. Çekiç atma yarışmasında ipe bağlı <clears throat> demir küre. Bakın buna çekiç deniyor. O noktası etrafında, yani yarışmacının eli ile çekiç arasındaki uzaklık R yarıçapı. Bu da dönme yarıçapı, bakın dönme noktası. Peki burada neyimiz var bizim? M kütleli demir bir küremiz var ve bu da V hızı ile dönmeye başlıyor. Bu küre V hızıyla döndüğünden dolayı neye sahiptir? Bir çizgisel momentuma sahiptir. Peki çizgisel momentumun yarıçap vektörü ile çarpımı neyi veriyordu bize? Açısal momentumu veriyordu. Buradaki açısal momentumun büyüklüğü nedir? R çarpı mv'dir. Ya da biz kısaca buna mv dedik arkadaşlar bakın. R, L eşittir mv dedik. Peki burada çekiç atma yarışmasında ipe bağlı demir küre hızla çevrildiğinde açısal momentum kazanır. Peki bu yarışmada çekici en uzağa atan kazanır. Çekicin en uzağa gidebilmesi için de açısal momentumun maksimum olması gerekir. Yani açısal momentumun daha büyük olması gerekir. Peki buradaki çekicin kütlesi nedir? Sabittir. Yarıçapı da sabit çünkü kol uzunluğudur yarışmacının bakın. Peki buradaki L'nin maksimum olabilmesi için ya da çok büyük olabilmesi için bizim hızımızın en büyük olması gerekir. Demek ki biz bu sporcu çekici atarken ne kadar hızlı bir şekilde çevirirse açısal momentumu o kadar fazla olur ve çekici elini bıraktığı anda Bu çekiç çembersel hareketten sıyrılıp, bakın şöyle dönüyordu, çembersel hareketten sıyrılıp doğrusal harekete geçer ve en uzak noktaya atmaya çalışır. Şimdi açısal momentumun yönünden bahsedelim. Bakın açısal momentumun yönü sağ el kuralından bulunur. M kütleli bir cisim O merkezi etrafında R yarıçaplı yörüngede bakın V hızıyla döndüğünde bir açısal momentuma sahiptir. Açısal momentumun yönü sağ el kuralından bulacağız bakın. Sağ elimizin dört parmağı cismin hız yönünü gösterecek. Bakın buradaki avuç içi ise dönme eksenini gösterecek. Demek ki bu şekilde olduğu gibi buna dik baş parmağımız neyi gösterecek bakın? Açısal momentum olan L'nin yönünü gösterecek. Peki burada olduğu gibi bakın ne yapmış buradaki cisim? İçeriden dışarı doğru gelmeye başlıyor bakın. Yani şunu biz cisim gibi algıladık. İçeriden dışarı doğru geliyor. Demek ki burada dört parmağımız neyi gösterecek? Hız yönünü. Avuç içi dönme eksenini gösterecek bakın. Baş parmak ise oluşan açısal momentumun yönünü gösterecek. Demek ki buradaki açısal momentumun yönü eksi y yönünde. Burada açısal momentumun yönü ise artı y yönünde olur. Şimdi de sabit bir eksen etrafında dönen katı bir cismin açısal momentumundan bahsedelim. Bakın dönen yatay bir levhanın herhangi bir parçası ya da bilgisayar CD'si de olabilir arkadaşlar. Parçasının açısal momentumları, herhangi bir parçasının açısal momentumu nedir? Şudur bakın. İşte şurasına biz R uzaklığı diyelim. Buraya 2R uzaklığı diyelim bakın. Peki burasının kütlesi M olsun. Bu parçanın da kütlesi M olsun. İşte diyor ki bu diskin açısal momentumu ile buradaki noktaların açısal momentumları farklıdır. Buradaki bir A noktasının açısal momentumu nedir diye sorarsa bakın A'nın kütlesi RA uzaklığının karesi M verdi ya arkadaşlar. MVR yani RA uzaklığı çarpı VA'dır. Ya da biz açısal momentumu şöyle yazabiliriz bakın. Açısal momentum neydi? M çarpı V çarpı R idi bakın. Peki buradaki V ne demekti arkadaşlar? Çizgisel hız demekti. Biz çizgisel hızı açısal hız çarpı yarıçap diye de yazabiliriz. Peki buradan açısal momentum ne çıkıyor bakın? M çarpı R kare çarpı açısal hız çıkıyor. Demek ki burada biz bunu böyle yazabilirmişiz arkadaşlar.
Yani şuradaki bir A noktasının açısal momentumu nedir diye sorarsa MA çarpı RA uzaklığının karesi çarpı W çarpı A deriz. Çünkü WA ile buradaki WB aynıdır. B noktasının bakın açısal momentumu nedir diye sorarsa MB çarpı RB'nin karesi çarpı VB'dir. Peki bunların ikisi birbirlerine eşit. Peki kütleleri de aynı alırsak o zaman yarıçapı büyük olanın açısal momentumu ne olur? Büyük olur. İşte bu disk üzerinde bütün noktaların açısal momentumları toplamı kimi verecektir? Cismin açısal momentumunu verecektir. Ya da sistemin açısal momentumunu verecektir. Peki bu da nasıl bulunacak arkadaşlar? Bakın bu sembolün adı toplam işaretidir. Toplam işareti R çarpı M çarpı V'dir. Ya da nedir bakın? Yine toplam işareti M çarpı R kare çarpı W olur. Demek ki nedir? Diskin açısal momentumu ile bunlar arasındaki noktanın açısal momentumları farklı imiş. Şimdi gelelim. Bakın bir de şundan bahsedelim arkadaşlar. Açısal momentumumuz ne ile gösteriliyor? L iledir. Bakın yarıçap vektörü ile momentum vektörünün çarpımı idi. Peki R'yi aldık. Momentumumuz ne demekti? Kütle ile hızın çarpımıydı bakın arkadaşlar. R'yi aldık, M'yi aldık. Buradaki çizgisel hızımız açısal hız ile yarıçap vektörünün çarpımı değil miydi? Peki şuradaki R'leri birleştirelim. M'i de başa çekelim. O zaman ne çıktı bakın karşımıza? M R kare çarpı L çıktı. Peki buradaki M çarpı R kare tanıdık geldi. Bu ne demekti arkadaşlar? Eylemsizlik momenti demekti bakın. Bu ne demekmiş? Eylemsizlik momentidir. Peki bu durumda açısal momentum nedir bakın? I çarpı W'ya eşit çıkar. Demek ki açısal momentum eylemsizlik momentumu ile doğru orantılıdır. Açısal momentum açısal hız ile de doğru orantılıdır. Demek ki eylemsizlik momenti bu da açısal hız demektir. Şimdi gelelim 12. maddemize. Bakın birlikte dönüş yapan K ve L dişli çarklarının açısal momentumlarının büyüklükleri eşittir. Hani biz ne demiştik basit makinalarda? Bu çarkların kesişme noktalarındaki hızlar nedir? Birbirlerine eşittir. Demek ki bu iki çark birlikte beraber dönüş yapıyorlarsa demek ki birinci çarkın açısal momentumu ikinci çarkın açısal momentumuna eşittir.
Ya da buna K, buna L demiş bakın arkadaşlar. Demek ki K'nın açısal momentumu L'nin açısal momentumuna eşittir. Peki bunları yazalım arkadaşlar. Bakın K'nın açısal momentumu L'ninkine eşit olur. Açısal momentum demek eylemsizlik momentumu ile açısal hızın çarpımı. Açısal momentum bakın eylemsizlik momentumu ile açısal hızın çarpımıdır. Peki buradan açısal hız bakın frekans ile de nasıl orantılıdır? Doğru orantılıdır arkadaşlar. Değil mi? Peki burada biz burada kütlelerini vermiş mi vermemiş. Demek biz bunu buradan açabiliriz bakın arkadaşlar. Burada MK'nın kütlesi çarpı R1'in karesi ya da biz buna K buna L dersek RK'nın karesi çarpı WK kime eşit olur burada? ML'nin kütlesi çarpı RL'nin karesi bakın çarpı W çarpı L çıkar. Peki bunu bulduk bu bağıntıları. Peki şimdi buradan ben size bir soru yazayım arkadaşlar bakın. Şöyle diyelim. Diyelim ki burada K ve L dişlileri var. Buradaki K dişlisinin yarıçapı ne olsun? 3R olsun. Hani büyük dişli. L dişlisinin yarıçapı da ne olsun? R olsun. Peki bunların çarkların kesişme noktalarındaki hızlar neydi arkadaşlar? Birbirlerine eşitti. Bakın bunda çarkların kesişme noktalarındaki hızlar birbirlerine eşitti. Demek ki şuradaki VK hızı kime eşittir? VL hızına eşit olur. Peki bunları yazalım bakın. VK'nın hızı, sürati daha doğrusu L'nin süratine nedir? Eşittir. Peki sürat ne demekti arkadaşlar? Açısal hız. Bakın sürat açısal hız ile yarıçap vektörünün çarpımıydı. Yine sürat açısal hız ile yarıçapın çarpımı idi. K'nın açısal sürati çarpı K'nın yarıçapı. L'nin açısal sürati çarpı L'nin yarıçapı. Yani R kadar. Peki bu R'ler birbirlerine götürürse 3 tane K'nın açısal sürati L'nin açısal süratine eşit olur. Demek ki bu K'nın açısal süratine biz W dersek bakın şuna, L'nin açısal sürati ne olur? 3 tane W olur. Şimdi gelelim. Bunların bakın dikkat edin. Bu iki çarkın açısal momentumları birbirlerine eşit değil miydi? Peki açısal momentum ne demekti? Eylemsizlik momenti ile açısal hızın çarpımı. Açısal momentum ne demekti? Eylemsizlik momenti ile açısal hızın çarpımı. Peki bunları yerine yazalım bakın. İK çarpı W IL çarpı 3W. Bakın burada işlemler kalktı. Bize sadece bunların yorumları gelecek. Diyecek ki K'nın diyecek eylemsizlik momenti ile L'nin eylemsizlik momentini karşılaştırınız. Ya da hangisi büyük diyecek arkadaşlar. Demek ki K'nın eylemsizlik momenti L'nin eylemsizlik momentinden nedir? Büyüktür. Bakın bunu da buradan bulabiliriz. Evet. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza da abone olmayı unutmayınız. Herkese başarılar diliyorum.